Selamünaleyküm kardeşler. Bugün Roblox'ta School RP versiyon 3 oynuyoruz. Yanımda Furki var. Hoş geldin Furki. Furki.
He, hoş bulduk.
Ne Oh oh, kavga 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 kavga.
Lan bana vuruyor, bana vuruyor.
Emine emine. Lan lan. Aparkat vurdu. Lan beni dövüyor, beni dövüyor. Beni dövüyor. Pezevenklerin elinden al beni.
Gel okulun içine gel, okulun içine gel.
Anahtarını sikeyim. Geliyor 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 geliyor. Gel. He? He? Beni mi döveceksin? Beni mi döveceksin? Döver bu, döver. Koşsana oğlum. Ananı daha vuruyor, öldüm amına. Tamam geliyorum ya. Amına koydum ki onu şimdi, dur. Drake Anderson. Ben vuramıyorum. Bul girdik. Ben bunu nasıl vuracağım şimdi? Müdür mü lan? Hocam. Hocam vurun hocam şuna. Hocam. Ne oldu lan? Hocam. Çivili sopayla vuruyor göt veren. Oho, bıçak takıyor birbirine bunlar. Müdüre bıçak taktı amına koyayım güvenlik. Lan lan bana bıçak takıyorlar. Ya yeter, ölmeyeyim artık, ölmeyeyim. Gel kütüphaneye gidelim ya. Dersi sikeyim.
Ne abi?
Tehlikeli aletler lazım. Meslek lisesi amına koyayım buraya. Bana bir bıçak, balta, bana neşter falan lazım amına.
Sen neredesin?
Oh.
Tuvalette bir şey var mı?
Ya Mahmut abi bunlar ne ya? Tornavidaya 225 diyor, kilit kaldırma 75 diyor. 79'um var abi benim ya. Siktir git hele. Bu ne lan? Aa bok. Aa boku elime aldım. Elimde bok var. İbrahim Anderson. Selamünaleyküm. Ne oluyor?
Gel matematik gel.
Geldi falan filan. Füze mi götürüyor? Amına koyayım. Yangın tüpüyle çocuk dövüyor.
Oğlum kapısı kilitli. Kapısı. Ha.
Ders matematik mi? Hadi gir. Ders işlerken duş alabiliyor musun lan? Ne güzel ama. Öğretmenim. Öğretmenim niye çocuğu dövüyorsunuz? Hocam.
Hocam.
Çocuğu dövmeyin artık. Çocuğun boku sıçtım bana.
He, sıçtım.
Selamünaleyküm gençler. Ne oluyor? Hocam niye yangın tüpüyle millete meydan dayağı çekiyorsun? Abi dolabıma bakayım hele bende ne varmış. Kanlı kola oğlum. Bir daha vursaydı Allah'ına kavuşturacaktım işte.
Vurma.
Vurmadı. Bu ne oğlum? Rol.
Bok.
Amına koyayım boklu bardak. Ha bu şey la, bitmiş tuvalet kağıdı.
Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Aç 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 lan kapıyı.
Oh oh. Ne oldu lan öyle?
Kutu yok gel.
Oh. Lan lan bıçağı bana taktı. Kapattım kapıyı. Bunu da kapat. Kaçın lan. Lan lan müdür de geldi, müdür de geldi.
Müdürüm orada lan müdürüm.
Aa ölüyorum müdürüm. Sikin şunu. Beni kim arıyor? Alo. Videodayım, ne oldu? Lan kapat.
Sikerim senin kombini mombini.
<laughs> Vur vur. Amına koyayım. Bu çocuğu nevrim döndü. Aa, burası dünya mı?
Benim sikerim.
Hayırdır kardeş, hayırdır? He? Vur vur vur. Vur Ahmet vur. Amına bana vurdunuz. Bana vurmayın, bana vurmayın, bana vuruyorsunuz.
Lan öldüm.
Lan bayıldı bayıldı bana vuruyor. Oh.
Ahmet Tamam Ahmet, Ahmet sakin.
Ahmet de döver ki.
Sakinleş kanka Allah.
Aynen. Ahmet. Lan oğlum adam tek yumrukla Allah'ıma kavuşturuyor.
Amına.
Vur şuna vur. Lan sen nasıl öldün? He sen değil misin?
Ben ölmedim ki.
Tamam pardon. Diego ne haber ya kanki? Sen şimdi vuramıyorsundur ha. Müdürüm. Şaka şaka. Müdürler geldi yat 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 diyor. Amına koyayım. Hop şuraya geçelim. Buraya inelim. Ana kim daha iyi? Lan burayı su basmış. Burada bana zarar da veremezler o zaman. Geçelim. Lan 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 bıçaklıyor, suyun altında bıçaklıyor beni. Gidemiyorum gidemiyorum. Yeter yeter, ölmekten sıkıldım ya. Ne oluyor lan? Birini bıçaklıyorlar, o sen misin? Kapı aç hocam, çekilin. Ne oluyor?
Kapının önünde, kapının önünde.
Aa hocam pusu kurdular bana. La bıçaklıyor la. Ölmedim ki eşek.
Beni ayakta öldürdüler lan.
Aferin. Ben size böyle mi öğrettim kızım?
Bunu mu öğrendiniz?
Götlerine bak.
Lan bu çok var.
Geleni gideni sikiyor. Oğlum bize aşağıda var ya nefessiz sikerler, öyle diyeyim ben sana. Ya gidelim savaşak lan. Müdür sen misin? Orospu çocuğu müdür. Lan. Eşek kapı açık ki.
Müdür yerle bir ha.
Valla. Dur ben de sikmeye geliyorum. Aynen kanka, beni ceza odasına götürsen hadi ya. Allah öldüm öldüm öldüm. La harbi öldürüyor. Ananı sikeyim ya. La kardeş bıçakla adaletli mi lan bu? Hocam gene kimi sikiyorsunuz hocam? Kimi bıçaklıyorsunuz? Kime bıçak takıyorsunuz hocam? Osuruk kokuyorsunuz.
Daha ciğeri.
Dur dur. Bende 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 bende. Çık çık çık. Dur dur. Lan top nerede? Bende. Onda. Kim bu ya? Oo. Lan nasıl gidiyor öyle? Hop. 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 Tam tam bak şu. Tam şura. Şu. Ya siktir git kardeş, bu imkansız ama lan gel buraya. Amına, emine, emine. Lan nerelere gitti bu? Şöyle atacağım bak. Şu. Dolmadı. Şu. Olmuyor oğlum bu.
Baby, let's go.